Hastalarımızdan gelen bir istek de şudur. Hocam yüzüme dolgu yapmadan yüzümü yukarı doğru biraz daha kaldırabilir miyiz? Yüzümün, elmacıklarımın şişmesini istemiyorum. Ama bir taraftan da sarkmalardan rahatsızım. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Cevabı şudur. INNEA AQUA dediğimiz bir uygulama var. Yaklaşık bir yıldan daha uzun süredir Türkiye'de kullanılan ve sonuçlarını olumlu olarak, genelde olumlu olarak görmüş olduğumuz uygulamayı biz de yapmaya başladık. Yaklaşık 2-3 aydır yapıyoruz. Amaç burada şudur. Yüzümüzü dolgu ile belirginleştirmeden, hacimlendirmeden yukarı doğru nasıl toparlarız? Ve bu INNEA Aqua'daki trehaloz dediğimiz madde inanılmaz su tutan bir madde. Ve biz 6 noktaya yapmış olduğumuz enjeksiyonla birlikte hem yüzümüzün kalitesini artırıyoruz ama aynı zamanda lifting etkisiyle yer çekimine karşı koymaya çalışıyoruz. Ve yüzümüzü biraz daha yukarı doğru toparlıyoruz. 2 seanslık yapılan bir işlem, 3 hafta arayla ve biz bunu yaptıktan sonra 1,5-2 yıl belki de tekrar herhangi bir uygulamaya ihtiyacınız kalmıyor.